Selamünaleyküm hanımlar, Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup yanındaki zili aktifleştirebilirsiniz. Çünkü bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olduğunuz takdirde bu modelleri, yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı da unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce iplerim hakkında bilgi vereyim. Ben Oyalı marka suni ipek kullanıyorum arkadaşlar. Sarı ipim 751 numara. Mürdüm rengi ipim 634 numara. Yeşil ipim de 267 numara. Bu ipleri Instagram ya da Facebook'tan Oyalı Suni İpek diye yazınca satan arkadaşlarımız çıkıyor. Onlarla iletişime geçip alabilirsiniz. Bunların bir tanesi 50 gram arkadaşlar. Yani diğer kullandığımız polyester iplerden çok daha fazla ağırlıkta, daha uzun, daha uzun süre gidiyor. Tanesi 6 lira ama diğerini gramajını karşılaştırdığımız zaman bu daha uygun oluyor bence. Üstelik ütü istemiyor. Yapılışı da daha güzel duruyor. Herkese tavsiye ederim. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi zürafamı çektim ve geldim. Siz de zürafalarınızı hazırladıysanız birlikte modelimizi yapmaya başlayalım. Her zaman olduğu gibi ipimizi çift düğüm atarak sabitleyerek başlayalım. Ve fazla olan ipimizi de hemen bu noktada alıyoruz. Hemen yandaki zürafanın içine bir zürafa yaptım arkadaşlar. Ve buranın içine geri dönüyorum. Buraya şöyle bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın üstüne geri çıkıyorum. Ve ipimi aynı zürafanın içinde geri döndürdüm arkadaşlar. Bu şekilde bir tane sinek kanadı oluşturdum. Hemen yandaki zürafanın içine ipimi düğüm yapıyorum tekrar. Ve sonraki zürafaya atlıyorum.
Burayı tekrar yuva olarak kullanıp aynı şekilde içine geri dönüş yapıyorum. Tekrar buraya bir pırpır. Pırpırımızın üstüne çıkıyoruz. Aynı yuvanın içinde tekrar aşağıya iniş yapıyoruz. Ve elimizle şöyle dikleştirelim. Çayır kısmını bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Çayırı tamamlayayım. Çiçeğin yaprağına geçelim birlikte. Şimdi arkadaşlar yanına iki tane daha yaptım. Çayır kısmı bu kadar yeterli benim için. Sizler motifin arasını ne kadar ayarlayacaksanız ona göre çayırınızın sayısını belirlersiniz. Ben 4 tane yaptım. Daha sonra da bakın bu şekilde zürafa yürüttüm. Şimdi bir zürafa atlıyorum. Buraya geldim. Yuvamın içine tekrar geri dönüş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yuvamın içinde şu şekilde bir pırpır, pırpırımın üstüne çıktım ve bir tane yuva oluşturdum. Tekrar aşağıya iniş yaptım. Şimdi de tekrar daha uzun bir pırpır yaptım. Onun da üstüne çıkıyorum ve buraya da bir tane yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Ve tekrar aşağıya iniş yapıyorum. Son kez aynı şekilde bakın biraz daha küçük pırpır yaptım. Üstüne çıkıyorum ve bunun üstüne de küçük bir pırpır. Tekrar aşağı inip çift düğüm atıyorum ve ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Ben ipim kısaldığı için kestim. Sizler isterseniz buradan direkt devam edip çayırınızı da yapabilirsiniz. Ben yan taraftaki çayırı da tamamlayayım ve çiçeğimizin yapımına birlikte geçelim. Evet hanımlar, bakın çayırlarımı ve alt yaprağımı oluşturduktan sonra şimdi modelimize hemen başlayalım. İpimizi buradan sabitleyelim ilk önce.
Ben suni ipek kullandığım için düğümler açılma yapmıyor. O yüzden bu teknikle bağlayıp direkt kesiyorum. Ama daha önceki videolarımda polyester iple nasıl başlamanız gerektiğini göstermiştim arkadaşlar. Eğer polyester kullanıyorsanız o şekilde, orada gösterdiğim şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde iki tane yan yana normalinden biraz daha büyük pırpır yapıyorum. Bugün size göstereceğim model değişik bir model arkadaşlar. Şimdi tekrar içine döndüm. Bakın şu üstten tutuyorum pırpırımı. Elimle buraya düğümümü çektim. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar üstten tutuyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Tekrar üstten tutuyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Tekrar tutuyorum hanımlar. Şurayı tutmanız önemli bu işlemleri yaparken. Bakın 5. sık iğnemi yaptım. Biraz yakınlaşalım, daha net görünsün. Buraya kadar 5 tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi bu noktada elimle şu şekilde çevirdim. Hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar tepeye geldim. 6 tane sık iğneyi oluşturduktan sonra şuradaki pırpırımı alıp bununla birleştiriyorum. Ve buraya 7. sık iğnemi yaptım. Şuranın içine batıyoruz. Bakın. Buranın içine batıp bir tane hafif şöyle küçük bir zürafa yapıyorum. Şöyle tutalım. Bakın bu şekilde bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine geri dönüyorum ve bu zürafanın içine pırpır yapıyorum. 1, şöyle ipimizi tutarak ikinci pırpırım ve şimdi üçüncü pırpırımı yapıyorum yanına.
Bakın arkadaşlar, şimdi bu noktada elimizle şurayı çekelim. Buradan tekrar aşağıya sık iğne yaparak iniş yapacağız. Yapılışı oldukça kolay, çok da değişik güzel bir model olacak. Şurayı elimizle şöyle düzeltelim. Tekrar bakın yandakini bu şekilde devam ettiriyorum. Kamera netlesin şöyle. Buraları tekrar sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz. Böyle nar şeklinde, nara benzeyen bir motif elde ediyoruz arkadaşlar. Nar da diyebilirsiniz. Başka bir şey de diyebilirsiniz. Artık adını siz ne koyarsınız. Arkadaşlar ben çekimi yaparken kamera kapanmış, fark etmedim. Bu şekilde bir motif elde ediyoruz. Şimdi anlaşılmayan noktalar olabilir diye sarı ipimle de aynısından hemen bir tane daha yapayım, göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarı ipimi aldım geldim. Çift düğüm atıp ipimi sabitleyerek başlıyorum. Hemen fazla olan ipimi alıyorum. Sizi sıkmamak için biraz daha hızlı anlatmaya çalışacağım. Bakın normalinden azıcık büyük iki tane pırpırı yan yana yapacağım hemen. İkinci pırpırımı da oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bakın şu üst kısmından tutarak şöyle sık iğnelerimi hemen yapmaya başlıyorum. İğnemizle de düzeltelim. Dikkatli bir şekilde sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Siz böyle geri yapamıyorsanız elinizle çevirerek de yapabilirsiniz. Ben üste çıkana kadar bu şekilde daha rahat yapıyorum.
Bakın buraya kadar geldim. Elimde şimdi oyayı ters çeviriyorum. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şuna hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum. Çevirdikten sonra şimdi buradaki pırpırımı alıp ikisini birden iğnemin içine takıyorum. Ve son kez bakın bir tane daha pırpır yaptım. Sık iğne yaptım pardon. Şimdi de bunun içine batıyorum ve yuva şeklinde bir zürafa oluşturuyorum arkadaşlar. Yuvamın içinde de hemen geri dönüp buraya pırpırlarımı oluşturuyorum. Kamerada nedense bugün sürekli bulanma oluyor arkadaşlar. Şunu arkasına alayım. Belki o şekilde daha net görünür. Şimdi de bakın oluşturduğumuz küçük zürafanın içine pırpırlarımı yapıyorum. Birinciyi yaptım. Zürafanızı, yani oradaki yuvanızı küçük tutun arkadaşlar. İkinciyi yaptım. Ve şimdi üçüncü pırpırımı oluşturuyorum. Şimdi de bu noktada bakın. Şuradaki tek ip olan kısma sık iğnelerimi tekrar devam ettirip aşağıya kadar iniş yapıyorum arkadaşlar. Dünkü anlattığım modeli yapamayan arkadaşlarımız bu şekilde bu teknikle de yapabilirsiniz. Ona çok benzeyen bir model. Ama bu da çok çok daha kolay hali. Bu modelde istek gelmişti. O yüzden takipçimin isteği üzerine ayrıca bunu da tekrar anlatmak, göstermek istedim. Son sık iğnemi de oluşturuyorum. Ve arkadaşlar bakın, en sonuncuya geldiğimde tekrar şu yuvamın içine çift bir şekilde düğüm atıp motifi tamamen sabitliyorum oraya.
Ve elimle şu şekilde düzelteyim. Bakın bu şekilde bir motif elde etmiş olduk. Şimdi ben hemen diğerini de tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle finalde buluşalım. Evet hanımlar, ben modeli tamamladım geldim. Modelin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de fiyat bilgisi verelim. Böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere bence 50 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.